Bu videomuzun konusu I P Claim. Yani sizlere ne demek istiyorum? Bu videomuzda şöyle bir durumla karşı karşıya kaldığınız zaman o listelerle ilgili nasıl aksiyon almalıyız? Arkadaşlar daha önce de marka listeden bazı kişileri attıysa ya da New Offer Count Keepa grafiğine baktığımız zaman bir anda düşüş varsa arkadaşlar bunu bu şekilde manuel olarak taramanız gerekiyor ve I P Claim'in önemini anlamanız gerekiyor. O listelerde bir risk olduğunu anlıyor ve öğreniyoruz. Arkadaşlar I P Claim'i anlayabilmek için Scan Unlimited gibi programlardan destek alabiliyoruz. Ya da SellerAmp kullanıyorsanız eğer zaten I P Alerts diye yani bir uyarı veriyor sizlere. Ancak bunun en doğru şekilde kullanımı arkadaşlar manuel olarak Keepa'nın New Offer Count grafiğini incelemeniz olacaktır. Hadi gelin videomuza geçiş yapalım. Kıymetli arkadaşlar sizler için üç adet ürünü burada hazırladım. Bakın daha ürüne girmeden önce Faber-Castell, bakın burada yazıyor zaten, birlikte bakalım. İşte sekizli bir, e, kalem tarzı bir şey arkadaşlar. Çok önemli değil. Bakın arkadaşlar Scan Unlimited programı burada herhangi bir uyarı yok diyor. O yüzden programlara güvenmenizi istemiyorum. Sizlerin bunu manuel olarak kontrol etmesi gerektiğini unutmayalım lütfen. Bakın SellerAmp S A S programına geldiğimizde ise ne çıkıyor karşımıza? Bir I P uyarısı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bundan sonra manuel nasıl kontrol edeceğiz? Hadi gelin ona geçiş yapalım. Arkadaşlar aşağıda Keepa'nın grafiğine baktığımız zaman bakın üç aylık grafiğini açıyorum sizlere. Burada bizler için önemli olan diğer yerleri sizler için kapatıyorum. Hiçbir önemi yok. Bakın arkadaşlar burada üç satıcı, dört satıcı, bir ara yedi satıcı, daha sonra iki, bir, dört böyle bir dalgalanma var. Aslında anormal bir şey yokmuş gibi bizlerin karşısına çıkıyor. Ancak son üç aylık durumu incelediğimiz zaman bunu gördüğümüzü sizler de görüyor ve fark ediyorsunuz. Ancak arkadaşlar New Offer Count grafiğini, yani bir I P claim markanın daha önce satıcıları bir anda listeden attığı ya da yetkilendirdiği kişilere sattığı bir durum var mı? Önceden ürünle alakalı ya da markayla alakalı bir problem olmuş mu? Burada arkadaşlar manuel bu kontrolü mutlaka sağlamalıyız, unutmayalım. Arkadaşlar ilerlediğimiz zaman yıllık bazda grafiğe baktığımızda ise son dönemde şurada sanki biraz sıkıntı varmış gibi gözüküyor. Ancak burada ne görüyoruz arkadaşlar? Yine de listede irili ufaklı bir dominasyon var ve giren satıcı sayısı yıllık bazda, bakın year'ı seçtim burada. Mouse'u yuvarlak içerisine alarak dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Bakın sekiz satıcı varmış. Böyle sağ tarafı gidince zaten New Offer Count grafiğin önemini biliyorsunuz. Bir problem yokmuş gibi gözüküyor.
Ancak arkadaşlar All Time'a basınca bakın arkadaşlar marka bir dönem, hangi dönem olduğu burada gözüküyor. Bakın kırk satıcıdan pat diye böyle inanılmaz bir aşağıya düşüş olduğunu görüyorsunuz. Zaten burada SellerAmp S A S programını da kullanırsanız eğer ya da satın alırsanız arkadaşlar ne göreceksiniz? I P Alerts uyarısı olduğunu göreceksiniz. Burada arkadaşlar ancak dediğim gibi bakın burada Scan Unlimited tarafında herhangi bir uyarı yok. Yeşil bir soru işareti görüyorsunuz. Bu Scan Unlimited'de uyarı olmadığını gösterir. Bizler arkadaşlar manuel olarak listeleri mutlaka bu şekilde kontrol edip ilgilenmemiz gerektiğini unutmayalım. Son üç ay içerisinde anormal bir durum yok. Ancak daha önce liste bir anda bakın böyle aşağıya doğru sanki mum atmış gibi borsa ya da Bitcoin ile ilgilenenler bu tarz grafikleri anlayacaktır. Bir şey olmuş burada. Marka niye bir anda satıcılar var bu kadar? Zaten kendi ürününde kimden alıyorsun? Markadan satın alıyorsun. Niye böyle bir düşüş oldu? Bir arıza olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu tarz listelerde ürün göndermeden önce daha önce bir risk olduğunu, bir I P claim olduğunu bilelim. Göndereceksek de azar azar gönderelim. Bu bir kişisel tercihtir ya da hiç göndermeyelim arkadaşlar. Ancak diğer ürünlere geçiş yapmaya çalıştığım zaman ise geçelim bakalım arkadaşlar. üç M'in burada başka bir ürününü görüyorsunuz. Burada bakın hiçbir şekilde bu sefer SellerAmp S A S programı Alerts kısmında bir I P uyarısı, yani listeden atma uyarısı vermiyor. Aynı zamanda Scan Unlimited programı da herhangi bir uyarı vermiyor. Arkadaşlar manuel kontrol etmenizi istememin ana sebebi aslında bu gösterdiğim aritmatik değerler. Çünkü manuel olarak incelediğimiz zaman, hadi gelin arkadaşlar burada bunları kapatalım. Bunlarla gerçekten herhangi bir işimiz yok. Geldim arkadaşlar, burada aylık üç aylık grafiğe baktığım zaman harika bir new offer count, yani satıcı dominasyonu grafiği görüyorum. Bakın yirmi dört satıcı, bir ara arkadaşlar yirmi sekiz satıcıymış, yirmi yedi, böyle ilerliyor. Her şey gerçekten son üç ay içerisinde normal. Az önce de söylediğim gibi bu tarz listelere herhangi bir şekilde giriş yapmak isterseniz eğer burada kişisel bir tercih sağlıyor olacaksınız. Daha önce bir problem olup olmadığını tespit etmek açısından yıllık bazda bir grafik incelemesi yaptığımızda ise yine her şeyin çok harika olduğunu görüyoruz. Daha olumlu bir listeyle karşı karşıyayız. Son bir yılda ve son üç ayda marka herhangi bir şekilde listeden atma sağlamamış ve herkes mutlu mesut ürünlerini satıyor.
Ancak arkadaşlar all time'a bastığımız zaman bakın elli beşlerde olan satıcı sayısının bir anda aşağıya doğru indiği bir dönem olduğunu görüyorsunuz. Daha önce bir I P claim uyarısı yapmış ve listeden atma sağlamış marka. Söylediğim gibi arkadaşlar burada kişisel bir görüş oluşturmam gerekiyorsa son üç aylık ve yıllık grafiğe baktığımda herhangi bir problem olmadığı için bu ürünü göndermemezlik yapmazdım. Ancak ürünü göndermeden önce de şöyle bir şey oldu, aklımın bir kenarında kalması gerekiyor. Neden? Çünkü kıymetli arkadaşlar baktığınız zaman liste ürün yani marka daha önce bir listeden atma işlemi yapmış. Bu aklımızın bir kenarında kalsın dostlar. Ancak son üç aylık ve yıllık grafikte sıkıntı olmadığı için azar azar bu ürüne girmeyle alakalı bir problem olmadığını görüyoruz. Ancak arkadaşlar bu yorumlamaları bu şekilde yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Diğer ürünümüze geçiş yapıyorum. Farmasi Zen maskara ürünümüz. Bakın yine programlarda herhangi bir uyarı olmadığını görüyoruz. Ancak aşağıya doğru indiğimiz zaman bakın buraları da kapatıyorum arkadaşlar ve burada I P claim uyarısının olduğu yeri görmek için bakın arkadaşlar son dönemde iki üç kişi satmış vesaire, çok önemli değil. Zaten üçüncü örneğimiz, konuyu anladınız. Yıllık bazda baktığımızda da bir dominasyon olduğunu görüyoruz. Ancak arkadaşlar bakın burada da daha ilginç bir durum var. Arkadaşlar bir anda satıcıyı bir kişi satarken bir anda arkadaşlar peak yapmış ve en gözde olan zamanda elli iki adet satıcının burada bulunduğunu görüyoruz. Ancak arkadaşlar bir anda ne olmuş? Hop düşmüş aşağıya bir satıcı. Arkadaşlar burada da daha öncesinde bu listede bir I P uyarısı olduğunu görüyoruz. Bu listeyi bilerek açtım. Ancak arkadaşlar arbitraj iş modelinin altın kuralı neydi? Minimum üç ve daha fazla satıcı olan listelere girmemiz gerektiğini unutmayalım lütfen. O yüzden bu liste zaten son üç aylık grafiği de incelediğimiz zaman gerçekten hep böyle iki ve bir satıcının domine olduğu bir listeyi görüyoruz. Zaten uygun değil. Ancak bir I P claim yani markanın listeden atma ya da satıcıları eleme uyarısı olduğu için sizlere göstermek istedim. Kıymetli arkadaşlar I P claim uyarısı önemlidir. İnceleyelim. Ürünleri göndermeden önce riskimizi minimize etmek için, kişisel bir doğru karar vermek için bizler için önemli bir durum. Hadi gelin arkadaşlar eğitimimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.